Koray Sarısaçlı'nın benim hakkımda suç duyurusunda bulunduğunu öğrendim. Ben de bu konuyla alakalı kamuoyuna bir açıklama gereği duydum. Hakikaten bu insanlar artık hızlarını alamadılar ve hadlerini aştılar ve benim hakkımda suç duyurusunda bulundular ve kendisiyle alakalı bu kaçırılma olayında benim de bilgim olduğunu söylüyorlar. Bu şekilde aslında gerek aramızdaki boşanma davasını etkilemek, gerekse de velayet hakkını almak istiyorlar. Aslında ben eğer onların dediklerini yapsaydım, yani hakikatlere karşı sessiz kalsaydım aslında böyle bir suç duyurusu olmayacaktı benim hakkımda. Ancak benim açıklamalarım onları rahatsız etti. Yine bu insanlar benim birilerinin tesiri altında konuştuğumu söylüyorlar, böyle iddia ediyorlar. Ben 47 yaşındayım. Ömrüm İslam'ı anlatmakla geçti. Dolayısıyla birilerinin tesiri ile değil, Kur'an'ın, sünnetin tesiriyle konuşan bir insanım. Ne yaparlarsa yapsınlar. Hak açıktır, gerçekler açıktır, eninde sonunda ortaya çıkacaktır. Ben bu olayın baştan beri aslında bir kumpas olduğunu şimdi daha iyi düşünüyorum. Bu olayda benim başıma da bir şeyler getirmeye çalıştıklarında aslında bunun bir kumpas olduğunu daha iyi anlıyorum. Ben bu açıklamamda şahit olduğum bazı şeyleri anlatmak istiyorum. Koray Sarısaçlı adliyeye gittiğimiz ilk günden itibaren aslında çok tedirginlikler yaşadı. Yani 21 Eylül Salı günü kendisinin işte ifade vermesi için adliyeye gitmesiyle ben onda zaten bir tedirginlik sezmiştim. Savcıya ifadesini verdi. Daha sonra adliyedeki adli tıpa giderek işte orada adli raporun çıkmasını beklerken bir anda sivil polisler geldi ve o zaman aslında kendisi rahatsızlığını bana dile getirdi. Yani ifademi tekrardan yani emniyet alır diye endişeleniyorum. Çünkü onlar baskı yapabilir. Ben o baskıdan dolayı endişeliyim dedi. Başta da aslında bunu demişti. Onun için savcıya gelip ifadesini vermişti. Bu şekilde tedirginlik o zamandan itibaren başladı. Daha sonra Balcalı'nın adli tıpına gönderildi. Orada da zaten sivil polisler hiç peşini bırakmadı. Her zaman yanındaydılar. Her daim yanındaydılar. Adım başı onu takip ettiler ve avukatı Mehmet Emin Çınar hep yanındaydı Koray Sarısaçlı'nın. Daha sonra bir gün sonra tekrardan Balcalı'nın adli tıpına gönderildi. Yani bir gün önce işte Film vesaire istendi. Balcalı'nın adli tıpına gidildi. Orada muayene oldu. İşte röntgen çekilemedi. Röntgen için Perşembe'ye gün verilmişti, o hatırladığım kadarıyla. Daha sonra 22 Eylül Çarşamba günü ben tüm bunları mahkemede de anlatmak istiyorum. Yani neler olduğunu anlatmak istiyorum. Ama burada ciddi bir suçlamayla karşı karşıyayım. O nedenle kamuoyuna bu açıklamayı yapma gereği duydum. 22 Eylül Çarşamba günü adli tıpa götürüldü. Yine Balcalı'nın adli tıpına götürüldü. Orada garip bir şey oldu. Yani polisler oradaki adli tıptaki memura hanımla tartıştılar. Memura hanım ben bunu yapamam dedi. Sizin istediğinizi yapamam dedi. Polisler ısrar ettiler. Hatta işte amirimizi arayacağız dediler. Buna rağmen kadın reddetti ve daha sonra Reşat Bey'deki adli tıpa götürdüler kendisini. Nereye götürüyorsunuz? Ben yanına oturmak istiyorum dedim. Avukatı Mehmet Emin Çınar yanına oturdu. Hatta onun kalkıp benim oturmam gerektiğini söyledim. Ancak öyle hızlı bir şekilde götürdüler ki biz de hayretler içerisinde kaldık. Takip etmeye çalıştık. Çünkü bilemiyoruz yani ne yaparlar. Belki de hani bu adama bir zarar verirler diye düşündük. Endişe ettik. Daha sonra Reşat Bey'deki adli tıpa gidildi. Biz de içeri girdiklerinde yetiştik. İçeride kan verdi. Bütün bu aşamalarda sivil polisler yanındaydı Koray Bey'in. Bütün bu aşamalarda sürekli içeride, ne bileyim işte arabada hep yanındaydılar. Daha sonra bir tomografi filmi çekilsin istenmişti Balcalı'nın adli tıpı. Ve bu tomografi filmi aslında Perşembe'ye gün verilmişti. O günü beklemeyelim dediler ve eski adıyla Universal, şimdiki adıyla Adana Hastanesi'nde bir an önce bu tomografi filmi çekilsin istendi ve film çekildi. Ben tabii merak ettim filmin sonucunu. Yani radyoloji doktoru şifai olarak işte 3 kaburgası kırık dedi denildi bana. Ancak kendileri, gerek kız kardeşi gerek kendisi, ya bir de göz cerrahı görsün istediler. Göz cerrahı doktorunun odasına girdik beraberce. Göz cerrahı doktoru bilgisayardan baktı tomografiye. Uzun uzun baktı hatta ve ben burada bir kırık görmüyorum dedi. Biz şaşırdık yani. Yani ben özellikle çok şaşırdım yani. Göz cerrahı doktoru da bilir hani göğüs kafesindeki kırıkları.
Neyse bu şekilde servise çıkarıldı. Kendisi yatış yapılsın istiyordu. Hastane yatışa gerek duymadı ve bu CD'yi kız kardeşi ben Balcalı'ya götüreceğim dedi ve CD Balcalı'ya götürüldü ve Balcalı'nın adli tıpı, normalde her hastane kendi bünyesinde çekilen filmi kabul eder. Ama gördüğümüz kadarıyla Balcalı'nın adli tıpı bu rapora göre hareket ediyor ve bu rapora göre işte herhangi bir not da düşmeden, dış merkezde çekilen filme göre gibi bir şey düşmeden, not düşmeden, yani direkt o raporu kabul ediyor. Benim bu rapordan ciddi şüphelerim var. Çünkü sivil polisler hiçbir yerde bizi bırakmadılar. Yani Koray Sarısaçlı'yı yalnız bırakmadılar. Ve yine sivil polislerin olduğu yerde Mehmet Emin Çınar avukat hiçbir yerde Koray Sarısaçlı'yı yalnız bırakmadı. Yine Reşat Bey'deki adli tıpta kan örneği aldılar ve o kan örneğine göre bazı işte yine sivil polislerin içeride olduğu laboratuvarda kan örneği aldılar ve o kan örneğine göre bugün adli tıp raporları vesaireleri hazırlandı. Yani bu işin ben bir kumpas olduğunu düşünüyorum açıkçası. Ama yani bunu masum insanlara, bu kumpası yaparken masum insanlara, hiç alakası olmayan insanlara, yani bunlardan biri de benim, buna böyle bir şeye vicdanı olan böyle bir şeye kalkışmaz. Böyle bir iftiraya kalkışmaz. Ben Koray Sarısaçlı kaçırıldığında bütün çevrem şahittir ki annesinden sonra en çok üzülen kişiydim. Günlerce yiyip içmedim. Yani eşimdir nazarıyla baktığım için ve onun böyle bir duruma maruz kaldığını düşünmek beni üzdüğü için günlerce yiyip içmedim. Günlerce kendime gelemedim. O 13 gün boyunca hatta kendisine dedim, ben bu kadar zayıfladım, sen hiç o kadar zayıflamamışsın dedim. Güldüm yani, ben senden daha kötü oldum dedim. Bunu bilmesine rağmen, ne kadar üzüldüğümü, ne kadar acı çektiğimi bilmesine rağmen sırf yani ben kendisiyle ilgili bir takım gerçekleri konuştum diye bu olayda Furkan Gönüllüleri yani yoktur, Buna ben inanmıyorum, inanamam dedim diye birilerinin ona baskı yapmasıyla yani bana böyle bir iftira atılması, atılmasına müsaade etmesi gerçekten çok acı verici bir durum. Ben geçen videoda demiştim ya, yani 16 yıl bir yalanı yaşamışım. Bu suç duyurusu o yalanın tescilidir ve bana yaşatılan zulmün tescilidir. Rabbim bu insanların şerrinden bütün mazlumları muhafaza etsin diyorum. Beni de, çocuğumu da ve bütün mazlumları da Rabbim bu insanların şerrinden muhafaza etsin diyorum.